Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamayla devam edelim şimdi. Ege Denizi'nde Dilek Boğazı doğusunda Yunanistan'a ait sahil güvenlik botu iki ayrı saldaki düzensiz göçmenlerin Türk karasularına itti. Bakanlık Yunanistan'ın aynı zamanda karasuyu ihlali yapıldığının insansız hava aracı vasıtasıyla tespit edildiğini belirtti. Türkiye sahillerine 1,5 kilometre mesafede gerçekleşen geri itme ve karasuyu ihlali durumu Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bildirildi. Düzensiz göçmenler sahil güvenlik unsurları tarafından kurtarıldı. Dışişleri Bakanlığı İngiltere Dışişleri Bakanı Liz Truss'ın sığınmacılarla ilgili açıklamasına tepki gösterdi. Yazılı açıklama yapan bakanlık sözcüsü Tanju Bilgiç, Türkiye herhangi bir ülkenin sığınmacı kampı veya sınır muhafızı olamayacak dedi. İngiltere Dışişleri Bakanı Liz Truss, başbakan olması halinde Ruanda ile yapılan göçmen anlaşmasına Türkiye'yi de dahil edeceğini açıkladı. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tanju Bilgiç, İngiliz basınında Türkiye'ye ilişkin yer alan iddialara ilişkin Türkiye üçüncü ülkelerin uluslararası yükümlülüklerini hiçbir şekilde devralmayacaktır açıklamasını yaptı. Bilgiç, tüm ülkeleri göç konusunda uluslararası yükümlülüklerini yerine getirmeye ve eşit sorumluluk üstlenmeye davet ediyoruz ifadelerini de kullandı.